Tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, sonra sizinkini geleceğim, sizinkini çekeriz.
Hocam gol attıktan sonra böyle yapacağım.
Tamam. Evet, Uras bir kameraya selam ver. Ha?
Hocam neden?
Ne?
Hocam.
Kendini görüyor musun? Ha?
Hocam çekiyorsunuz şu anda, çekiyorsunuz. Ana. Hocam kanala abone olun. Kanala abone olun. Kanala abone olun.
Tamam, bağırmayın hadi. Hocam yoklama alındı mı?
Hocam kanalın adı ne? Ya? Hocam neden bizi çekiyorsunuz?
Benim adım ne?
Berat. Hocam ne oldu?
Aydın.
Berat hocam dur bir şey diyeceğim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Heh, söyle. Tamam, adamsın.
Aynen. Hocam.
Evet, benim grup gelsin.
Hocam
Siz oraya. Şşş. Benim grup gelsin, oraya gidiyoruz. Arka arkaya ikişerli bir sıra yapın.
gel gel.
Haydi hızlı bir şekilde. Düşük tempoyla.
Tamam.
Elini çek artık. Antrenmana başlayacağız. Evet haydi başladık. Oradan kalenin oradan dönüyoruz Emre. Bak o direk var ya, o direğin oradan dönüyoruz. Biraz daha düşür tempoyu ha. Düşür, aferin. Beyazıt niye yürüyorsun? Ne oldu, çok acayip mi geldi? Ha? Ne haber? Adın ne?
Miraç.
Miraç, kaç yıl olmuş?
2014.
2014. Tamam hadi geç bakalım. Arkadaşların devam et arkasından. Arka gruba katıl, haydi geç. Koşuya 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 fırla. Biraz daha düşür tempoyu. Biraz daha yavaş. Biraz bak, arkadakiler yetişemiyor sana. Yavaş biraz daha. Ha bu böyle devam et. Yapış öne. Yapış öne. Nasıl gitti ayağın? Hadi Ufuk. Gel Miraç. Arkadaşının yanına. Ufuk'un yanına gel haydi. Evet yürüyerek yanıma gel.
Gel böyle. Ne oldu lan? Ha?
Yok bir şey.
Ha?
Yok bir şey. Sen bir şey sormuyorsun, ben bayrama yağcı tuyanım.
Ne oldu? Ne oldu Ufuk?
Ben bayrama yağcı tuyanım.
Bayrama ne?
Bayrama yağcı tuyanım.
Tamam hadi. Gel böyle. Evet aldım yukarıda elleri. Ufuk ne yapıyorsam onu yapacaksın şimdi. Miraç neredesin? Tamam mı? Ne yapıyorsam onu yap. Şş. İsmail dön artık buraya. Antrenman başladı. Al önde. Aldım arkada. Evet çek sağ kolu. Başla dizleri yukarı çekmeye. Haydi haydi. Çek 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 çek. Hızlan biraz. Hızlan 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 hızlan. Haydi Alperen. Evet yavaşla. Evet bıraktın. Salla bacakları tekrar. Şimdi arkada. Haydi başladım arkada. Topuklara dokunuyor. Haydi hızlan biraz. Hızlan biraz Uras. Kalk ayağa haydi. Evet yavaşla. Bırak. Çok çabuk bir şekilde su içip geliyorsunuz haydi.
Hocam kanalın adı ne?
Benim adım ne?
Kanalı da.
Bak bunu al buradan. Gökmen bunu al. Bunu da al. Al çöpe yolla bunları hadi. Ilgaz. Bak sen de orada bir tane beyaz çöp var gördün mü? Sen de onu al. Çöpçü değil. Sen de gel, sen de gel buraya sen. Sen de bunu al. Evet Gökmen bir yorum alalım senden. Bugünkü antrenman hakkında. Bugün kahvaltını yaptın mı?
Yaptım.
Ne yedin kahvaltıda?
Yumurta.
Sucuklu yumurta. Sen ne yedin?
Yumurta.
Yumurta mı? Ha, hepiniz yumurta yiyorsunuz değil mi? Uras sen ne yedin kahvaltıda?
Yumurta.
Sen ne yedin? Sen de mi yumurta yedin? Sen de yumurta yemişsindir zaten.
Hocam nereye?
5-10 tane yemişsindir. Çöpe. Sen ne yedin? Tost neyli tost? Yumurtalı tost mu? Ha?
Kaşarlı.
Kaşarlı. Sen ne yedin?
Yemedim.
Bir şey yemedim, yanıma gel. Gel yanıma, yanıma gel.
Geldik hocam.
Hiçbir şey yemeden mi geldin buraya? Gel.
Evet.
Ha Efe, biz ne konuştuk geçen gün? Ha?
Yemek yiyip gelecek dedik.
Kafanı kaldır bana bak. Ha?
Yemek yiyip gelecek.
Evet. Neden olduğunu da söyledim sana.
Hocam ben yedim ya.
Başka yemek yemeyen var mı?
Hocam ben yedim. Ben yedim. Ben yemek de yedim hocam.
Ben
Selim gel.
Selim.
Evet herkes top alsın kırmızı toplardan. Hızlı bir şekilde haydi. Evet topunu al elinde tut yanıma gel. Topunu elinde tut yanıma gel.
Hocam.
Topunu elinde tut yanıma gel. Hadi Selim. Ver bakayım topunu. Bu top benim oldu. Ne oldu? Ha? Evet İsmail at topunu. Evet hareketi gösteriyorum. Dizle kontrolle başlıyoruz. Attım yukarıda. Dizimle kontrol ettim aldım. Bir sağ bir sol. Haydi hazır. Başla. Seri seri haydi. Hadi İsmail.
Evet İsmail, seninle kısa bir röportaj alalım. En sevdiğin futbolcu kim?
Ronaldo.
Ronaldo mu? Yat 10 şınav. Yat 10 şınav. 10 şınav.
Hocam ben çekebilirim.
Ronaldo dedin ha? Tamam, yeterli. Aferin, güzel çekiyorsun ha. Kimmiş en sevdiğin futbolcu? Messi.
Evet.
Messi değil mi? Aa, bundan sonra Messi. Benim için Messi. Ha?
Evet.
Tamam mı? Adamsın, hadi devam. Haydi devam et. Aferin, aferin. Devam Aras.
Hocam böyle mi?
Evet, haydi işine bak. Bakıyorum ben sana. Aras gel bir de seninle bir küçük bir röportaj yapalım. En sevdiğin futbolcu kim? Ronaldo mu Messi mi?
Messi.
Adamsın. Orada gördün değil mi? Duydun benim Messi. Sen var ya.
Hocam hayır.
Messi'yi mi seviyorsun?
Dünya Kupası
Var mı? Harbi mi?
kazandı.
Devam et. Devam et. Haydi. İşine bak. Evet. Koy topu yere. Ayağını da bas üstüne. Heh. Elini beline koy. Ellerini beline koy. Bugünkü antrenman hakkındaki yorum. Yorumla bakalım. Ha? Bugün günü değerlendir 10 üzerinden. Ha?
Ben
Nasıl bir gündü senin için? Nasıl başladı?
güzel.
Güzel mi? Ha? Yorumun ne peki bu antrenman hakkında?
9.
9. 10 üzerinden 9. Tamam. Evet, bırak topu. Susadınız mı?
Evet. Evet.
Tamam, topları bırakın. Bak alana girmeden şuradan. Şuradan su içmeye hadi fırla. Emre sen benim yanıma gel. Evet Emre, seninle bir röportaj yapalım. Bugün kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
İyi mi?
Hı.
Güne 10 üzerinden puanın kaç?
Bilmem.
Ha? Bilmem niye bir şey yok hadi.
10 üzerinden 9 falan veririm.
9 mu? Sabah kahvaltı ne yedin?
Tost.
Tost.
Annem direkt tost yaptı, yedim.
Yumurta yemedin mi? Ha?
Yumurta yapamadı.
Ha. Tamam bakalım. Ronaldo Messi mi?
Ronaldo dedi.
Ronaldo mu? Yat 10 şınav. 10 şınav yat. Yat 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 yat. Şınav şınav. Mekik değil şınav. Diğeri. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu top düşmeyecek. 8, 9, 10. Aferin çak. Kimmiş? Messi'ymiş değil mi? Ha? Evet Arda. Sert İtalyan futbolu hakkındaki yorumun.
Biliyorum.
Kafanı kaldır. Sert İtalyan futbolu hakkındaki yorumun ne?
Biliyorum bir şey.
Ha?
Bir şey biliyorum, oynamıyorum ki.
Peki neden bu kadar sert oynuyorsun? Ha? Kasap mı diyorlar sana? Ha? Bana bak, bana bana bana. Ha?
Biliyorum.
Hadi İsmail. İsmail tempolu biraz ha. Aferin.
Ha?
Fikrimi değiştirdim. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Harbi mi? Tamam haydi. Haydi serbest çalım at. Topu ayağından açma. Topu ayağından açma. Aferin Alperen. Alperen neler yapıyorsun öyle? Evet topları bırak. Topları sepetin içine koy. Su iç gel haydi. Herkes kendi topunu sepetin içine koysun. Su iç gel. Gökmen yanıma gel. Evet Gökmen gel yanıma. Orada bekleyin beni. Orada bekleyin beni. Gel otur, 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 otur. Evet. Sence ne olacak şimdi?
Kamerayı alırım.
Kamerayı alıyor musun?
Evet.
Ha? Seni kime benzetiyorlar? Haaland'a mı?
En çok Kevin De Bruyne diyorlar.
Kevin De Bruyne mi? Bence sen Haaland'a daha çok benziyorsun.
Evet.
Sen forvetsin değil mi? Golcü müsün?
Evet.
Gol atmayı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Senin işin ne?
Santraforlu.
Gol atmak değil mi senin işin? Ha?
Evet.
İşini iyi yaptığını düşünüyor musun? O zaman kamerayı sana bugün takacağız. Tamam mı? Şimdi bir şut antrenmanı yapacağız.
Tamam hocam.
Bakalım nasıl oynuyorsun. Tamam mı? Eve gidince izleyeceksin. Nasıl oynamışsın, neler yapmışsın göreceksin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi gel takalım kamerayı.